Tanju Bey, ben size hiç katılmıyorum burada.
Hadi 133 milletvekilimiz. Diğer efendim?
Tanju Bey, ben sizinle burada aynı fikirde değilim. Yani sizin içinizdeki zorluğu...
Peki ben aynı fikirde efendim biz sizinle hiçbir konuda aynı fikirde değiliz ki zaten, müsaade edin tamamlayayım.
Doğru, doğru ama bir dakika.
Yani sizin fikirleriniz hep döneme göre değişiyor. Ama benim fikirlerim nedense hep aynı kalıyor.
Şimdi lütfen kişisel bir polemik yapmayalım. Benim fikirlerim her zaman demokrasiden ve siyasetin güçlü olmasından yanadır.
Polemik için değil efendim, niye kesiyorsunuz? Bitirmek üzereydim zaten Nagehan Hanım.
Şimdi Tanju Bey, bugün bile polemik yapacaksanız size söyleyecek bir şeyim yok. Şunu söylemek istiyorum. Bakın zor.
Efendim ben polemik yapmıyorum.
CHP'nin işi çok zor.
Siz ikide bir sözümü kesiyorsunuz. Bunu daha önceki programlarda da yaptınız.
İkide bir kesmiyorum. Ben ilk defa size bir şey söyledim.
Bitirmek üzereyim diyorum. Bu tweet'i niye attınız dediler.
Peki buyurun.
İşte bu yüzden attım diyorum. Belediye başkanları çalıştırılmıyor sağlıklı bir şekilde. Engelleniyor sürekli olarak. Parlamento işlevsiz hale gelmiş. Bizim artık bu noktada sert bir tepki koymamızın zamanı geldi ya, yeter artık. İnceldiği yerden kopsun. Bugün İmamoğlu'nu aldılar, yarın başkasını alacaklar, sonraki gün beni alacaklar, onu alacaklar. Yeter ya, bizim suçumuz seçilmek mi? Biz sandıktan çıkmadık mı? Atıyorsun oraya bürokrat, seçilmemiş olan bürokrat, seçilmiş olan siyasetçiyi canının istediği gibi parmağının ucunda oynatmak istiyor. Nerede var demokraside bu? Gençler bana faşizmi soruyor. Faşizm nasıl bir şey diyor. Aha işte bugünlerde yaşadığımız tam da faşizmin kendisi.
Peki bu arada suçlamalardan
Niye gülüyorsunuz Nagehan Hanım, anlamadım ama.
Tanju Özcan.
Sizden duymaktan mutlu oldum bunu.
Öyle mi?
Yani ayrımcılığın nasıl bir şey olduğunu hatırlamanızdan memnun oldum.
Siz beni faşist zannediyorsunuz çünkü.
Ben bugün yaşananlardan büyük bir rahatsızlık duyuyorum.
Öyle mi? Siz yıllarca vatansever insanlara faşist dediniz.
Ben bugün yaşananlardan büyük bir rahatsızlık duyuyorum.
Bakın Nagehan Hanım, 10 yıl önceki, 12 yıl önceki, 15 yıl önceki, 15 yıl önce biz bunları gördük.
Ama ben sizin yaklaşımınızın bugün Türkiye'ye demokrasisine hizmet etmeyeceğini düşünüyorum.
Siz de gördünüz, ben de gördüm.
Ben sizi dinliyorum. Siz de beni dinlerseniz memnun olurum.
Ben milletvekiliydim. Ben milletvekiliydim.
Siz de beni dinlerseniz, siz de benim dinlerseniz memnun olurum.
O zaman FETÖ'cü kumpasları birlikte yaşadık. Siz karşı taraftaydınız, ben bu taraftaydım. Gene aynı taraftaydım.
Hayır efendim, ben her zaman demokrasinin yanındayım. Bugün de öyleyim. Bakın siyaset alanının müsaade etmiyorsunuz ki.
Öyle mi? FETÖ'cüler bu operasyonları yaparken de demokrasinin yanında mıydınız?
Müsaade etmiyorsunuz ki. Ben sizin Suriyelilere yönelik faşist düşüncelerinizi burada hatırlatmıyorum.
Zekeriya Özbey operasyonu yaparken neredeydiniz? Alkışlıyordunuz, alkışlıyordunuz.
Herkesin malumu olan faşist düşünce. Çünkü bugün o gün değil. Bugün demokrasinin yanında durma günü.
Alkışlıyordunuz, alkışlıyordunuz.
Bugün siyaset kurumunun yanında durma günü. Siyaset kurumunun yanında durmak siyaset kurumunu güçlendirmekle olur.
O gün cemaatin yanında durma günü müydü?
Müsaade edin.
Paralel yapının yanında durma günü müydü?
Siyaset kurumunun alanını genişletmekle olur. Siyaset kurumunun alanını sine-i millete dönerek genişletemezsiniz. Devletin bu kadar güçlü olduğu, devletin zaten alanını genişletmeye çalıştığı bir ortamda meclisi boşaltma çağrısı sadece o meclisteki milletvekillerine oy vermiş olan halka zarar verir.
Nereden biliyorsunuz? Sizin aklınızla mı hareket edeceğiz? Ben bunu bir öneri olarak sundum. Muhalefete sundum.
Ben diyorum ki akılcı bir şekilde bir stratejiyle ana muhalefet bütün muhalefeti birleştirerek bu işin içinden çıkabilir. Ama bunun için demokrasiye, meclise ve siyasete inanmanız gerekir.
Bakın ben bir teklif sundum. Ben bir teklif sundum.
Siyasetin alanının bu kadar daralmasında herkesin suçu var bugün.
Ben mi siyasete inanmıyorum? Ben mi siyasete inanmıyorum?
Ben 6 kez seçildim. Nagehan Hanım, 6 kez seçildim. Ankara'daki bu ceberut yapıya rağmen 6 kez seçildim.
Ben siz siyasete inanmıyorsunuz demiyorum ki Tanju Bey. Bakın bugün kavga etme günü değil.
Ben parti içinde de ön seçimle bir yere gelenlerdenim.
Siz otomatik refleksler veriyorsunuz. Bugün bizim tartışma günümüz değil. Bütün farklı düşüncelerimizi bir kenara koyalım.
Ama bakın biz bu filmi daha önce gördük diyorum. Daha önce bu filmi gördük.
Ben diyorum ki size bakın siyaset kurumuna ihtiyacımız var.
Ergenekon davasında gördük, Balyoz davasında gördük. Gördük de gördük.
Hay nerede gördünüz? Nerede gördünüz?
O zaman bunu yapan FETÖ'cülerdi.
Ben o zaman da siyaset kurumunun yanındaydım.
Ortakları
Bugün de siyaset kurumunun yanındayım. O zaman bir takım askeri vesayet unsurları siyaset kurumunu daraltmak istiyorlarsa siyasetçinin yanındayım. Bugün bir takım yargı unsurları daraltmak isterlerse yine siyasetçinin yanındayım.
öyle miymiş peki? Askerler o zaman Ergenekon'dan yargılananlar siyasilerin alanını daraltmaya mı çalışıyormuş?
Bakın sonra bunu sahte delillerle içini boşaltmış olabilirler.
Yoksa onları yargılayanlar, suçlayanlar, sonra darbe yapmaya teşebbüs eden o alçaklar mı?
Türkiye'de askeri vesayet... Ya ben bugün bu kadar ucuz, içi boşaltılmış tartışmalarla geçirmeyi
Üst üste.
Öyle mi?
açıkçası Türkiye'ye ayıp görüyorum.
Hanımefendi, sözünüze dikkat edin. Ucuz, ucuz ne demek?
Sayın Özcan, şimdi
Ucuz, ucuz, ucuz kelimeler, cümleler kullanan, dün ayrı konuşup bugün ayrı konuşanlardır.
Kusura bakmayın, ben Tanju Bey'le böyle bir polemiği bugün yanlış buluyorum. Bugün Türkiye demokrasisi açısından maalesef üzücü bir gün.
Nagehan Hanım, kusura bakmayın.
üst üste bir konuşmayalım.
Son derece saygısızsınız ve ilkesizsiniz.
Tanju Bey, çok rica edeceğim. Bir dakika, bir dakika bir dakika dinlemenizi rica edeceğim Tanju Bey.
İlkeniz yok sizin. Duruşunuz yok. Allah bana
Ne efendim, anlayamadım.
Şimdi
vermediği bir yeteneği size vermiş.
Pardon, anlayamadım.
Siz döneme göre hareket edebiliyorsunuz. Ben edemiyorum.
Ben bu kadar çirkin, bu bir kere demokrasiye inanmayan, temel insan haklarına inanmayan biriyle bu kadar kritik bir günde tartışma yapmayı reddediyorum.
Öfke doluyum. Öyle mi? Nagehan Hanım, tartışmak zorunda değiliz.
Tanju Bey, çok rica ediyorum.
O zaman ya sizi ayırsınlar ya beni ayırsınlar.
Nagehan Hanım, sizden de rica. Tanju
Problem değil yani.
Bey, bir konuğum daha var.
Bulunmaz Hint kumaşı falan da değilsiniz benim nazarımda.
Tanju Bey, bir konuğum daha var. Ona daha hiç söz hakkı veremedim.
Benim nazarımda sadece provokatörsünüz. Çıkıp ekranlarda insanları
Bakın ben bu üslubu kabul etmiyorum.
Tanju Bey, çok rica ediyorum.
Bu hakarettir.
kutuplaştıran bir yapıya sahipsiniz.
Bu hakarettir ve yalandır.
Siz gazetecilik falan yapmıyorsunuz.
Temel insan haklarına saygısı olmayan, temel insan haklarına saygısı olmayan, göçmenlerden 10 kat su parası isteyen biri bana demokrasi dersi veremez.
Siz trollük yapıyorsunuz. Ya ne temel insan hakkından bahsediyorsunuz siz? Terör seviciliği mi yapayım? İnsan haklarına saygı diye.
Şimdi bugün konumuz göçmenler de değil.
Gidip
Bugün
Evet, bugün
Ermenistan'da
konumuz bunlar da değil.
konumuz
Ermenilere yalakalık
Tanju Bey, çok
Türkiye'de
mı yapayım?
rica
demokrasiyi
Ne yapayım yani?
ediyorum.
korumak. Ama yani
Size yaranmak zorunda mıyım ben? Ya lütfen beni bu Nagehan Hanım'la aynı yayına almayın.
Tanju Bey, çok rica ediyorum. Bugün konumuz Tanju Bey,
lütfen ben de aynı şeyi
Çünkü
çok rica
söyleyeceğim. Ben Tanju Bey'le aynı yayında olacağımı bilsem gelmezdim.
Nagehan Hanım benim sinirlerimi bozuyor. Toplumun sinir uçlarına dokunuyor.
Tanju Bey, rica ediyorum.
Toplumu rahatsız ediyor.
Çok rica ediyorum.
Efendim siz toplumu rahatsız ediyorsunuz.
Siz toplumu rahatsız ediyorsunuz hanımefendi.
Çok rica ediyorum. Bugün konumuz bu değil.
Çok gerçekten ben izleyicilerden özür diliyorum.
Dün FETÖ'cülerle aynı ağızda konuşuyordunuz. Bugün çıkmışsınız demokrasi havarisi kesilmişsiniz.
Çünkü bugün bu kavganın günü değil.
Hadi oradan.
Bugün bakın lütfen kendinize gelin.
Hadi oradan.
Lütfen kendinize
Tanju Bey,
Hadi oradan.
gelin. Ben ne kavga etmek istiyorum?
Ya lütfen beni alın bu yayından.
Ben bugün siyasetin yanında durmuş, insan haklarına inanan, demokrasiye inanan
Allah Allah. Nerede durmuşsunuz? Nerede durmuşsunuz
Nagehan
insanlarla konuşmak
siz?
Hanım,
istiyorum.
Siz dün FETÖ'cülerin yanındaydınız.
sırayla geleceğim. Lütfen sizden rica edeyim.
Bugün nerede olduğunuz belli değil.
Uzaktan bağlantıya çok müdahil olamıyorum çünkü.
Siz ne zaman
Çok
Peki ama ben şu
demokrasi
rica ediyorum.
anda bana
havarisi oldunuz?
Sonra mutlaka
hakaret ediliyor.
Başımıza kesin.
biz zaten buradayız.
Ben isyan ediyorum,
Peki.
Mutlaka söz hakkı vereceğim.
isyan.
Bugünkü tweet'i anlamadınız mı?
Bakın ben bu yayına devam edemem. Bu kişi devam ederse konuşmaya ve hakaret etmeye
İsyan ediyorum, isyan diyorum.
Nagehan Hanım çok rica
çok özür dilerim ama ben bu
Ne hakaret ettim ben
ediyorum. Bir orayla da konuşayım.
yayına devam edemem.
size hanımefendi?
Tanju Bey çok rica ediyorum. Bakın bugün konumuz bambaşka.
Müsaadenizle ben Nagehan Hanım'la aynı yayında bulunmayı kendime zor kabul ediyorum.
Ben de istemiyorum.
Ayrılmak istiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Nagehan Hanım'ın olduğunu bilseydim de bu yayına bağlanmazdım.
Ben de aynı şekilde sizin bu yayında olduğunuzu bilseydim bu kadar önemli, bu kadar hakikaten kritik bir günde işin esasının bu kadar sulandırılmasına izin verilecek bir yayında olmak istemezdim.
Keşke söyleseydiniz Gizem Hanım. Nagehan Hanım'a da bana da söyleseydiniz.
Tamam.
Ya ben aynı ortamda aynı havayı bile koklamak istemiyorum hanımefendiye, kusura bakmasınlar.
Bakın bu artık hakikaten
İyi akşamlar
Şimdi Tanju Bey
sınırları aşmaya
diliyorum
şöyle bir şey var.
başladı.
sizlere. Saygılar sunuyorum.
Tanju Bey şöyle düşünüyorum. Bugün aramızda mı?
Evet.
Evet Tanju Bey bugün çok olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Dün diploma, bugün gözaltı.
Ve çok sinirliyiz, öfkeliyiz.
Hani açıkçası çok özür dilerim.
Şimdi ben Tanju Bey ile beraber ben de devam etmek istemiyorum.
Ben bir konuşabilir miyim? Ben artık bir konuşabilir miyim? Tanju Bey çok olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Aslında bugün baktığınızda bütün muhalefet bile bir araya gelmiş durumda. Ekrem İmamoğlu İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı gözaltına alındı. Önümüzdeki sürecin ne olacağını bizler de tahayyül edemiyoruz. Diploma ile başladı. Konu çok bambaşka yerlere geldi. Gözaltına alınma 84-85 kişi var. Toplamda 106 kişilik bir listeden bahsediyoruz. Pazar günü 23 Mart'ta ön seçime gidilecekti. Mansur Yavaş'ın açıklamaları var, Özgür Özel'in açıklamaları var. Dilek İmamoğlu bile bugün Saraçhane'de meydandaydı. Hani o kadar fazla konumuz var ki birbirimizin şahıslarıyla ilgilenmek yerine eğer isterseniz Nagehan Hanım da biz konuyu konuşalım.
Tamam, konuya gelelim. Ben konuyu anlatırken hanımefendi müdahalede bulunduğu için bunlar oldu.
Ben bana provokatör demiş
Lütfen,
Bakın,
biriyle aynı yayında devam etmek istemiyorum.
lütfen birbirimize,
Tanju Bey devam edecekse ben izninizi rica edeceğim.
ben sizden de rica edeyim.
Nagehan Hanım devam edecekse de ben izninizi isteyeceğim.
Tamam.
Siz karar verin.
Yani şimdi ben bu şekilde konuklarım arasında bir karar vermek istemiyorum. Ben hep birlikte konu...
O zaman ben centilmenlik yapayım.
Karara gerek yok, ben
Her şeye
Olur mu
müsaadenizi istiyorum.
rağmen karşımdakinin bir hanımefendi olduğunu
Nagehan Hanım? Lütfen çok rica ediyorum.
Ama bakın ben hayatım boyunca hiç kimseye hakaret etmedim.
düşünerek yayından ben ayrılayım. Hepinize iyi akşamlar. Nagehan Hanım hariç.
Ben hayatım boyunca hiç kimseye hakaret etmedim.